Benim dilim Türkçe, Almanca. Senin dilin belki Kürtçe veya Arapça. Bu bizim kimliğimizin bir parçası. Kendi dilimiz olmadan hep bir eksiğiz. Almanya'daki göçmenlerin bu yeteneği, yani iki dilli büyümeleri büyük bir olanak. Ve yetişen nesillerimizin de kendi dilini unutmamasını sağlamak için ana dilde eğitime erişim mümkün olmalı. Çünkü kendi dilini bilmeyen başka bir dil de öğrenemez. Ana dilde eğitim için uyum meclisleri seçimlerine katıl. Haklarımızı kazanmak, görünür olmak, taleplerimizin karşılanmasını sağlamak için sesimizi duyulur hale getirmek zorundayız. Ve demokrasilerde bu mümkün. Bilgi alma hakkının her bir yurttaşı için sağlanması yine eşitlik ilkesinin bir göstergesi. Demokrasi iddiasına sahip her bir yönetimin vazifesidir. Oy vermek bunun sağlanması için iyi bir başlangıç. Demokratik bir toplumun insanları hak bakımından kendilerini kurtarabilirler. Bunun da yolu her bir bireyin politik olarak aktif olmasından, ihtiyaçlarını dile getirmesinden geçiyor. 13 Eylül 2020'de uyum meclisleri seçimlerine katıl, oy ver.